What you do?
Çocukluk bu yaptığın.
I'm a student. Yeah, a student, and what are you studying? No, I got an instinct for what a person's studying.
Lütfen kapatır mısın şunu?
Exactly what you'd be right for.
Ne oldu, ne konuşacağız? Bugün çiftlikte neler olduğunu mu anlatacaksın bana? Arsen Hanım'la konuştum. İşi bahane edip hemen gitmişsin.
Bülent'i görmeye gittim ben.
Mutlaka öyledir. Başka bir sebep olamaz ki zaten.
Ben Bülent'i görmeye gittim. Ne yapıyorum ben ya? Yani beni neye mecbur ettiğinin farkında mısın sen? İstemiyorum ben böyle saçmalıklar. Kendimi sana ifade etmek için çabalamak istemiyorum. Şu halimize bak. Ne duruma düştük. Bihter, bana güvenmen lazım. Karşılıklı güven olmadan bir ilişki yürümez.
Yeter, beni tehdit edip durma.
Tehdit etmiyorum. Uyarıyorum seni.
Yeter, yeter. Yeter, yapma bunu bana. Uyarma, şartlar koşma. Üstüme gelme artık daha fazla, gelme.